Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerhil Kavaidil Fıkhiye isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Evet. Benim nuskaya göre, ah, bu siyer açmışız, pardon. Evet. Hı. Tamam. Hı. El kaidetu et-tasiyatu ve seb'un, yetmiş dokuzuncu kaide benim nuskaya göre. Ma ol şey, ma la yetimul vacibu illa bihi fehuve vacibun. Ma ol şey ki la yetimul vacibu, vacip olan şey tamam olmuyor, illa bihi, o şeyle tamam oluyor. Fehuve, o şey de vacibun, vaciptir. Evet, bir farzın kendisiyle tamam olduğu şey de farzdır diyeceğiz. Et-temhidu bir ön söz li beyan manel kaideti, kaidenin manasının beyanı hakkında. Hadil kaidetu, bu kaide min kavaidi usulül fıkıh, usulü fıkıh kaidelerindendir. Ve leha, bu kaide için var, kaide için vardır ne mutaallakun bir alaka neyle bil fıkıh, furu fıkıhla da bir alakası vardır ve kavaidihi ve furu fıkhın kavaidleri hakkında da bir e, alakası vardır ki burada bunu furu fıkhın bir kaidesi olarak zikretmiş olduk. Ve lidâlike, bundan dolayı yebhathuha, bu kaideden bahseder kim? El ba'du, bazı alimler. Nerede bahseder? Dımnel kavaidil fıkhi, e, kavaidil külliyeti, kavaidi külliyelerin zımnında bahsederler. Neredeki kavaidi külliyeler? Fil fıkhıl İslami, furu fıkıh, yani İslami fıkıhtaki e, kaide-i külliyelerin zımnında bu kaideden de bahsederler demiş olduk. Evet, daha veli beyanil maksudi min hadil kaideti, bu kaidenin maksadını beyan etmek için labudde, ayrılık yoktur. Neyden? Min beyani min beyani ma yeli, gelecek olanlarda beyan etmek gerekir. Minel malumi, malum olan şeylerdendir. Ne? Ennel emra, muhakkak ki emir fiili yufidul vücube, vücubu ifade eder. Yani emir e, yani emir kendi başına eğer bir karine yoksa ne yapar? E, aksi söylenmediği sürece emir vücub ifade eder. Farziyet ifade eder yani. E yani icadel fi'lil me'muri bihi, emrolunmuş olan işin yapılmasını emreder. Ala vecil hatmi, kesinlik veci üzere vel ilzami, ilzam veci üzere. Daha arkadaşlar ne ifade eder? Ve sayrurete hâzel fi'li, bu fiilin olmasını vaciben vacip olmasını gerektirir. Nerede? Fi hakkil muhatabi, muhatap hakkında. Velakinne ancak icadel fi'lil me'muri bihi kendisiyle emrolunan işi yerine getirmek, e yani el, el vacibi vacip olan işi yerine getirmek kat bazen yetevakkafu bağlı olur. Neye? Ala icadi şeyin ahara. Başka bir şeyi de yerine getirmeye bağlı olur. Yani bazı fiiller var ki o fiilleri yerine getirmek için başka şeyler yapmak gerekiyor. Mesela hac ibadetini yerine getirmek için sefere çıkmak gerektiği gibi. Fehel yekûnü hâze şey'ul âharu. Bu diğer şey olur mu? Yani o e, vacibi yerine getirmenin kendisine bağlı olduğu şey olur mu? Vaciben vacip olur mu? Eydan aynı şekilde neyle? Binefsil emril evveli. Birinci işin kendisiyle. Elle öyle iş ki esbete sabit olmuştu ne? Ee, sabit kılmıştı neyi? Aslel vacibi. Vacibin aslını sabit kılan birinci şey de bu ikinci şeyi de vacip kılar mı emla veya kılmaz mı? Bunun sebebiyle yani birinci şeyin vacip olması sebebiyle ikinci şey aracı olan da vacip olur mu olmaz mı? Soru bu. Lil cevabı ala hâzel mes'uli, bu soru üzerine, bu sorulan soru üzerine cevap vermek için la budde min şey'in minet tafsili. Hani tafsili olarak bir şey anlatmak gerekir ki hatta ta ki yetebeyyene ortaya çıksın, e, ortaya çıksın ne? El maksudu min hadil kaideti, bu kaideden maksat ortaya çıksın. Fenekulu, biz de deriz diyor. Şimdi beyan edeceğiz diyor yani. Aksamu ma, ol bir şeyin kısımları ki yetevakkafu aleyhi, kendisi üzerine bağlı olur ne? İcadül vacidi, vacibi, vacibi yerine getirmek kendisi üzerine e, bağlı olduğu kısım. Evet, ma ol şey ki yetevakkafu aleyhi, kendisi üzerine bağlı olur ne? İcadül vacibi, vacibi yerine getirmenin kendisi üzerine vacip olduğu şey, şey gerektirdiği şey nedir? Bağlı olduğu şey nedir? Kısmani iki kısımdır. Bakın bazı işleri yapmak için mesela namaz kılmak için ne gerekiyor? Abdest almak gerekiyor mesela. Ondan sonra diyelim hacca, e, hacca gitmek için ne gerekiyor? Sefer yapmak gerekiyor. Mesela savaşa hazırlanmak için ne gerekiyor? Teçhizat yapmak gerekiyor. Talim yapmak gerekiyor. Ondan sonra diyelim e, bir ileride verecek örneklerden örnek veriyorum arkadaşlar. E, mesela diyelim adaleti sağlamak için ne gerekiyor? Hakimler atanması gerekiyor. Onun gibi. Şimdi bu diyor kendisi üzerine bakın. Ma yetevakkafu aleyhi icadul vacibi. Vacibin yerine getirilmesini kendisine üzerine bağlı olduğu şey kısmani iki kısımdır. El kısmul evveli, birinci kısım nedir? En yekûne gayre makzurin, güç yetirilemeyen, güç yetirilemeyendir. Kim? Lil, kim için? Lil mükellefi, mükellef için güç yetirilemeyen şeyler. Mükellefin elinde olan bir şey değil yani. Ne gibi? Mislel, mislel istitaati, istitaat gibi. İstitaat nedir arkadaşlar? Güç yetirmek. Yani men istata'tum ileyhi sebile diyor ya işte, yani kim ona gitmeye yol bulursa. Bak mislel istitaati güç yetirmek gibi. Ne? Li edai vacibil haccı. Haccın E, vücubiyetini yerine getirmek için, hac vücubiyetini, hac farzını yerine getirmek için e, gerekli olan istitaa gibi. İstitaa ne mesela arkadaşlar? Yani işte misal, nisap miktarı mala sahip olması. O gidecek imkanının olması. Bu imkanlar onun mecburiyetinde olan bir şey mi? Yok. Fehâzel kısmu, işte bu kısım la yükellefu bihi, bununla mükellef olmaz el insanu insan ve la yetenâveluhu, bunu kapsamaz da ne? El emru, emir bunu kapsamaz da. O zaman felâ yecibu, vacip olmaz alel mükellefi, mükellef üzerine ne? Tahsilül istitaati, istitaayı yani güç yetirmeyi elde etmek. Niye? Liyüeddiye, yerine getirmek için neyi vacibel haccı? Haccın vücubiyetini yerine getirmek için e, bunu yani e, istitaayı yerine getirmek zorunda değil. Daha vela tahsile e, daha aynı şekilde neyi yerine getirmemeli arkadaşlar? Vela tahsilen e, nisabi zekati. Nisab, zekatın nisabını da yerine getirmek zorunda değil. Şimdi zekat vermek farz. E pekala zekat vermek için ne gerekiyor? E, nisap miktarı paraya ihtiyacı olması, şey e, sahip olması gerekiyor. O zaman nisap miktarı parayı elde etmek için mi uğraşacak bu adam bu farzı yerine getirmek için? Yok, bu onun elinde değil. Onun için aynı şekilde vela tahsile nisabi zekati, zekatın nisabını da elde etmek zorunda değil. Niçin? Liyüeddiye zekate, zekatı yerine getirmek için böyle bir mecburiyeti yok. Çünkü bu e, gayr maktur bir şeydir. Daha ve la icade adedil musalline, namaz kılanların sayısını da bulmak zorunda değil. Niçin? Li sıhhati edai vacibi salatil cumati. Cum, cuma namazının vücubiyetini yerine getirmek için o adede de ulaşmasına gerek yok. Şimdi yani bir beldede diyelim bir köyde cuma namazını kılacak kimse yok. Ama cuma namazı farz. O zaman gidip milletin bulmaya çalışacak yok. Ee, onu bulmak zorunda değil. Ona gücü yetmez çünkü onun. Yani Şafii mezhebinde kırk kişi değil mi arkadaşlar? Hanefi mezhebinde de imam hariç üç kişi veya imamla beraber üç kişi diyenler var. El kısmu sani, ikinci kısım nedir arkadaşlar? Bu birinci kısım bizim konumuz değil. İkinci kısım en yekûne şey'u, şeyin olması, yani bu ikinci şeyin aracı olanın, hani mimma yetevakkafu aleyhil vacibu, vacibin kendisine bağlı olduğu şeyin olması makduran lil mükellefi, mükellefin güç yetirdiği şeylerden olacak. İşte ve hadel kısmı, bu kısım da nev'ani iki nevidir. El kısmul evvelu, birinci kısım nedir? Ma varada fi vücubihi, vücubiyeti hususunda varit olmuş ne emrun hasun bihi, kendisine has bir emir, direkt şeriatın emri var yani. Ve hâzâ, işte bu la kelâme lenâ fihi, bu hususta konuşacak sözümüz yok. Ve la yedhulu fi mevdi'il kaideti, kaidemizin mevzusuna da girmez. Elleti, öyle kaide ki netekellemu aleyh, kendisi üzerine konuşmuş olduğumuz kaidemizin e, mevzusuna da girmez. Ve min hâzen nev'i, işte bu nevidendir. Yani kendisi hakkında has e, Bir emir gelen şeylerdendir. Ne? El vudu, abdest, lissalati, namaz için abdest. Namaz için abdesti biz, namaz için abdest vaciptir. Niye? Çünkü namazın kılınması vacip olduğundan dolayı abdest almak gerekiyor. Vaciptir demiyoruz. Niye? Çünkü namaz için zaten mustakil bir vacip olma ayeti var. Fe innehu vacibun, o vaciptir alel mükellefi, mükellef üzerine ve yetevakkafu aleyhi, ve bu vacip üzerine bağlıdır ne? Eda vacibi salati. Namazın vücubiyetini yerine getirmek bu buna bağlıdır. Abdeste bağlıdır. Velakinne vücubehu, ancak bu abdestin vacip olması, ey yani vücubel e, vudu'i, abdestin vacip olması kâne olmuştur. Bir emri mustakillin, mustakil bir emirle olmuştur. La bil emri bis salati. Namaz emriyle değil, bir kavli teala, Allah'ın sözündeki ve akimus salate sözüyle değil işte. Ve hâzel emrul mustakillu, bu mustakil emir, ellezi öyle mustakil emir ki vecebe bihil vudu, kendisiyle abdestin vacip olduğu mustakil emir, ellezi öyle e, emir ki yetevakkafu aleyhi, kendisi üzerine tavakkuf eder o şey. Tavakkuf eder ne? Eda vacibi salati. He, o zaman bunu abdeste götürelim. Ellezi öyle abdest ki yetevakkafu aleyhi, bu abdest üzerine bağlıdır ne? Eda vacibi salati. Namazın vücubiyetini eda etmek bu abdest üzerine bağlıdır. İşte bu e, abdest kendisi üzerine namazın eda edilmesi vacip olan mustakil emir nedir? Huve kavluhu Teala, Allah'ın şu sözüdür ki estağfirullah, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, izâ kumtum ila salati, namaza kalktığınız zaman da fâgsilu vucuhekum, yüzlerinizi yıkayın ve eydiyekum, kollarınızı yıkayın, ilel merafiki, dirseklerinizle beraber, vemsahu bir ruusikum, başınızı mesedin ve erculeküm, ayaklarınızı e, yıkayın, ilel kâbeyn, topuklarıyla beraber. Bu emirdir. Bu da bizim konumuz değil o zaman. En-nev'u thani, ikinci nevi, ma yetevakkafu aleyhi, kendisi üzerine bağlıdır ne? Edal vacibi, vacibin kendisi üzerine e, vacibin yerine getirilmesi kendisi üzerine bağlı olan şeydir. Daha velem yerit bi vücubihi, onun vücubiyeti hususunda da varit olmamıştır. Emrun hasun bihi, kendisine has bir emir, vacip olmayan şeydir. Yani abdest gibi değil. Ve hâzen nev'u, işte bu nevi huvel maksudu, o maksat olandır. Neyle? Bi sualina ellezî kaddemnahu, gerideki e, geçmiş olan sorumuzun maksadı da işte bu nevidir. Yani ma la yetimul vacibu illa bihi fehuve vacibun var ya hani işte bir şey bir, bir vücubi vacip olan bir şey yerine getirmek, e, getirmeye aracı olan şey de vacip midir? E, sebep olan şey de vacip midir? Kendisine bağlı olan şey de vacip midir? İşte bu sorumuzun cevabının maksadı olan yer burasıdır. İşte ve hâzâ, bu huve mâ ecâbe aleyhil usuliyyûne, e, usulcülerin cevap verdiği şeydir. Bi Bihadil kaideti, bu kaideyle. O da nedir? Ma la yetimul vacibu, vacibin tamam olmadığı şey illa bihi, kendisiyle tamam olduğu şey fehuve vacibun, o da vaciptir. Evet. Fema manel kaideti. Kaidenin manası nedir? Manel kaideti ma'l emsileti. Ka- kaidenin manası misalleriyle beraber. Evet. İnnemâ yetevakkafu aleyhi, innema muhakkak ki ol bir şey ki yetevakkafu aleyhi kendisi üzerine bağlıdır. Ne? Edâl vacibi, vacibin edası kendisi üzerine bağlı olan şey yekûnü vaciben, o da vacip olur. Neyle? Binefsil emrillezî, ol bir emrin kendisiyle ki sebete bihi aslul vacibi. Asıl aslul vacip, yani asıl vacibin kendisiyle sabit olduğu şey sebebiyle, bizzat o şey sebebiyle o e, bağlı olan şey de vacip olur. Budur. Vel emsiletu ala zalike, bu şeyler üzerine misaller kesiratun çoktur. Ve minha, bu misallerdendir. Ne? El emru bil hacci. Hac emri yaktadi tamam olur, yerine getirilir. Neyle? Yaktadi, özür dilerim. Yaktadi gerektirir neyi? Es-sefera, seferi gerektirir. Nereye? İlâ Mekketi, Mekke'te gayrimunsarif, Mekke'ye gitmeyi gerektirir. Niye? Li edai vacibil haccı. Hac vazifesini yerine getirmek için Mekke'ye sefer etmek gerekir. Öyle olunca feyekûne hâze seferu, bu sefer de olur. Vaciben vacip olur. Binefsil emri, bizzat emrin kendisiyle, neye olan emrin? Bil haccı, hac emrinin bizzat kendisiyle vacip olur. Niye? Liyenne edâe vacibil haccı, çünkü hac vazifesini yerine getirmek, hac vücubiyetini yerine getirmek la yetimu tamam olmaz illa bihâze seferi, bu seferle tamam olur. Allah'ın izniyle kolaydır arkadaşlar. Ve minha, yine bu misallerdendir ne? El emru bi edai salati cemaaten. Cemaatle namazı eda etme emri. Evet. Kime göre ama? Ala kavlil kailine bil vücubi. Namazın yani kabul olmasını cemaat şart kılanların kavline göre, o da arkadaşlar Hanbelilerin kavlidir. La yetimmu, bu cemaatle yani bu namaz namazın edası olmaz. İlla cemaatle, illa bisa'yi ilel mesacidi, mescitlere gitmekle olur. O zaman feyekûne hâze sa'yu, bu gitmek olur. Vaciben vacip olur. Neyle? Binefsil emri. Bizzat emrin kendisiyle. Neyle olan emir? Bi edai salati cemaaten. Cemaatle namazı eda etmenin bizzat kendisiyle vacip olur. Peki ve minha, yine bu misallerdendir ne? El emru bi i'dadil kuvvetil kafiyeti. Yeterli kuvvetin yerine getirilmesini emretmek. Yeterli kuvvetin yerine getirilmesini emretmek kim tarafından? Min kıbilel ümmet, kıbelil ümmeti, ümmet tarafından. Yani ümmetin kafi kuvveti düşmanlara karşı hazırlamasının mecburiyetidir. Evet.
Es-sabitu bi kavli Teala, e, bunu bi i'dadil kuvvetil kafiyeti es-sabiti yapalım. Bi kavli Teala, Allah'ın sözüyle sabit olan, o da nedir? Estağfirullah. Ve'iddu lehum, onlar için hazırlayın, mastata'tum min kuvvetin. O kafirler, o kafirlere karşı gücünüz yettiğince kuvvet hazırlayın ayeti. İşte bu la yetimmu hazel vacibe ve hazel vacibu, bu vacip tamam olmaz illa bi taallumil ulumi, ilimleri öğrenmeyle olur. Öyle ilimler ki el hadiseti, sonradan çıkan, elleti ih, elleti istahdeset, sonradan ortaya çıkan ve zaharat ortaya çıkan ve tekaddemet öne geçenleri de fi mecalis sinaati, evet meslekler içerisinde, meslekler alanında ortaya çıkan, daha vel fizyai fizikte, vel kimyai kimyada, kimyayı bilmek gerekir. Daha ve sinaatil eslihatil muhtelifeti, farklı silahların e, becerileri, yapma becerileri, bu meslekleri öğrenmek de gerekir işte. Fekûnu olur ne? E, taallumu hâzil ulumi, bu ilimleri öğrenmek de vacip, o vaciben vacip olur, kifaiyen vacip kifai olur. Neyle? Binefsil emril kadı. Evet, gerektiren emirle. Neyi? Bi vücubi i'dadil kuvvetil kafiyeti. Kafi kuvvetin hazırlanmasının vücubiyetinin emriyle bu da vacip olur. Bu ilimleri de öğrenmek gerekir. Evet. Vel emru bil adli, e, adaleti emretmek daha ve ikametihi yok ya ve ikametuhu, o adaleti kaim kılmak beynen nasi, insanlar arasında adaleti kaim kılmak yaktadıyı gerektirir. Neyi? Tayinel kudati, hakimleri tayin etmek gerektirir. E, niçin? Likiyami likiyamin yerine getirsinler diye neyi? Bir vacibi ikametil adli, ikame, adaletin yerine getirilme vücubiyetini yerine getirsinler diye hakimler, kadılar atamak gerekir. Fekünül emru bil adli, adaletle emir olur. Ne o da nedir arkadaşlar? Estağfirullah. İnnallâhe ye'muru bil adli. Ee, Allahu Teala adaleti emreder ayetidir ki fekünül emru bil adli, adalet ile emretmek olur. Nedir olur? Emran bir emir olur. Neye? Bi tayinil kudati, kadıları tayin etmeye. Niçin? Lil kıyami bi vacib ikametil adli beynen nas. İnsanlar arasında adaleti ikame etmenin vacib, vücubiyetini yerine getirmek için kadılar atamak gerekir. Evet. Ve e, yuhallasu mu diyelim? Evet. Ve yuhallasu lena mimma tekaddeme. Geriye geçenlerden bizim için özetle şudur ki, özet şudur ki ennel emra bi vacibin ma, herhangi vacip olan bir iş e, Vacip demek burada farz yani. Herhangi farz olan bir iş huve nedir? Emrun eydan, aynı şekilde emirdir. Neye? Bir şey illezi, ol bir şeyin e, bir şeye ki yetevakkafu aleyhi, kendisi üzerine bağlıdır. Ne? Edâ'u hâzel vacibi. Bu vacibi yerine getirmenin kendisi üzerine bağlı olduğu şeyin aynı şekilde vacip olmasını emreden bir emir olmuş olur. Ne zamanda? İzâ lem ye'ti bi vücubihi, o şeyin gerekliliği hakkında gelmediği zamanda ne emru hasun bihi, kendisine abdest gibi has bir emir gelmediği zamanda o şeyin yapılmasının yerine bağ, kendisine bağlı olduğu şey de vacip olur. Burada kalmış olduk arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.